Erler Gayrimenkul sponsorluğunda TÜRKEV Ajans Akkuş'umuzun Sesi programına bu akşam çok değerli, çok kıymetli abimiz Akkuş Gökçebayır Mahallesi Muhtar adayımız Sayın Mustafa Erler abimizle beraberdik.
Çok
Evet Mustafa abi, güzel bir program oldu.
Çok teşekkür Allah razı olsun. Erler Gayrimenkul'ün adı altında yapmış olduğumuz bu program gerçekten çok güzel oldu. Her şey için çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederiz. Çok güzel projelerle Gökçebayır Mahallemizi adayısınız, muhtar adayı. İnşallah başarınızın devamını diliyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah razı olsun.
Bizi izlemeye devam ediniz. Hoşça kalın.